Diksiyon Dersleri kanalından herkese merhaba. Bu videoda gördüğünüz gibi bir sürü isim var. Alfabetik sıraya göre yazmaya çalıştım. Nasıl okunduğu karıştırılabilen isimler bunlar. Çünkü genelde eski isimler ve dikkat edilmesi gereken bazı noktalar oluyor. Şu sesi uzatsak mı yoksa kısa mı söylesek diye kafanız karışıyorsa bu video umarım sizler için faydalı olur. Tek tek başlayalım. Abdülkadir derken A'yı uzatıyoruz. Yani A'nın yanında şöyle bir iki nokta oluyor. Abdülkadir, A uzun. Yani Abdülkadir demiyoruz, Kadir diyoruz. Abidin ismine baktığımız zaman Abidin değil bu, Abidin. Yani A'yı uzun söylüyoruz. Şöyle gösterecek olursam Abidin aslında İ de uzun. Abidin değil. Adem değil, Adem. Hem de E kapalı. Yani Adem değil, Adem. Kapalı E. E'nin üstündeki şu işaret onun kapalı söylendiğini gösteriyor. Adile. Adile demiyoruz, Adile. A'yı uzun söylüyoruz. Diğer ismimiz Aleyna. Aleyna değil, Aleyna. Yani A uzun. Arapça bir isim zaten biliyorsunuz. Çok popüler bir isim. Bir dönem özellikle çok koyuldu kız çocuklarına. Aleyna. Arif, A'nın uzun söylenmesi gereken isimlerinden bir tanesi. Asuman derken de hem buradaki A hem de buradaki A uzun. Asuman, Asuman. Diğer ismimiz Asude. Yani bunlar uzatılması gerektiğini gösteriyor. Asude, Asude, Asude değil yani. Bahar kelimesinde de sondaki A'yı uzatıyoruz. Bahar değil de bahar şeklinde. Şuradaki A biraz daha uzun söyleniyor. Baki derken de hem buradaki A uzun hem de buradaki İ uzun. Baki. Sondaki i'yi uzatmayı unutmayalım. Bengü kelimesinde dikkat etmemiz gereken buradaki E harfi. Yani bengü diye E'yi açmayacağız. E'yi kapatıyoruz. Bengü, Bengü, Bengü. İkisinin arasındaki farkı önce bir algılamak gerekiyor. Kapalı E'ler ve açık E'ler konusunda bunu daha önce anlatmıştık. Oradan da tekrar bakabilirsiniz. Bu isimde Bergüzar şeklinde A'yı uzatıyoruz. Bergüzar demiyoruz. Bergüzar şeklinde sondaki A uzun söyleniyor. Beyza derken de sondaki A'yı yine uzatacağız. Cemre kelimesinde iki tane E var. İkisi de kapalı. Yani Camre gibi uzatmıyoruz. Yani açmıyoruz. Cemre, Cemre. E'ler kapalı. Cemre yanlış. Cemre kapalı.
Davut derken A'yı uzatmamız gerekiyor. Davut demiyoruz, Davut diyoruz. Davut. Aşırı da açmıyoruz, aşırı uzatmıyoruz tabii ki. Davut. Ebu Bekir kelimesinde U'yu uzun söylüyoruz. Ebu Bekir. Ebu Bekir değil, Ebu Bekir. Edibe, E kapalı, İ'yi uzun söylüyoruz. Edibe. Elvan kelimesinde E kapalı, A biraz uzuyor. Enis kelimesinde İ'yi hafif uzatıyoruz. Feridun derken U biraz uzuyor. Haluk kelimesi kafa karıştıran kelimelerden bir tanesi. Çünkü çok kullanılan bir isim. Haluk mu diyeceğiz? Haluk mu diyeceğiz? Burada doğrusu Haluk. Yalnız buradaki U ince. Yani ha, luk, luk, luk değil, luk. İnce bir U var burada. İnce. Naim kelimesi Naim şeklinde uzatılmıyor. Naim Süleymanoğlu mesela. Naim Süleymanoğlu. A kısa ama İ biraz uzun. Naim. Fazilet derken İ'yi uzatıyoruz. Fazilet demiyoruz. Fazilet diyoruz. Güzide derken de İ'yi uzatıyoruz. Güzide değil, güzide. Aynı zamanda bu sıfat olarak da kullanılıyor. Türkiye'nin güzide şehirlerinden biri olan Ankara gibi mesela. Hacer kelimesi kullanılan isimlerden bir tanesi yine A'yı uzun söylüyoruz. Hacer demiyoruz, Hacer diyoruz. Halit mi diyeceğiz, Halit mi diyeceğiz? Düşünmemiz gerekiyor. Tabii ki Halit diyoruz. A'yı uzatıyoruz biraz. Halit yanlış, Halit doğrusu. Halit Ziya Uşaklıgil derken mesela. Hamiyet, İ'nin uzun söylendiği isimlerden bir tanesi. Hüdaverdi derken A'yı uzatıyoruz. Mesude derken U'yu uzatıyoruz. Mihriban derken A uzun. Mihriban değil, Mihriban. Musa kelimesinde iki tane uzun söylenmesi gereken ses var. Musa. Musa yanlış. Musa doğrusu. Münire, İ'nin uzun söylendiği isimlerden bir tanesi. Naşide isminde A uzun söyleniyor. Nazım derken A uzun söyleniyor. Necati derken hem A'yı hem İ'yi biraz uzatıyoruz. Necibe derken Necibe, İ'yi uzatıyoruz. Sonrasında Neriman. Neriman değil, Neriman. Şuradaki i'yi uzatmayı unutmayalım. Nigar kelimesinde Nigar değil fark ettiyseniz Nigar. Burada bir inceltme ve aynı zamanda uzatma oluyor. Onu da Şöyle ifade edelim. Nigar. Numan, Numan. Hem U'yu uzatıyoruz hem de A'yı uzatıyoruz. Nuri derken Nuri. U'yu uzatmayı unutmuyoruz. Pakize isminde A uzun söyleniyor. Pakize. Rabia zaten çok kullanılan bir isim olduğu için doğru da söyleniliyor. Rabia. Ruşen derken U uzun. Sadık derken A uzun. Sadullah derken yine A'lar uzun. Zaten birçoğunu doğru söylediğimizi düşünüyorum. Çok karıştırılmıyor. Ancak Halit gibi, diğer tabloda bazı isimler vardı. Onlar gibi kafa karıştıran isimler olabiliyor. Necibe mesela. Bu da çok kafa karıştırıyor. Buraya yazmadığım isimlerden bir tanesi şimdi aklıma geldi. Nazire. Nazire mi diyeceğiz? Nazire mi diyeceğiz? Uzun mu söyleyeceğiz? Kısa mı söyleyeceğiz? Doğrusu Nazire. İ'nin uzatılmasıdır. Aklınıza takılan bir şey varsa yine yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.